Halbuki Rabbimiz kendisini zaten bize tanıtmış. doksan dokuz tane ismi şerifiyle kendisini bize bildirmiş. Ama ve lakin dediğimiz gibi buralarda bile çok büyük tartışmalar ortaya çıkmış ve şu andaki mevcut durum gerçekleşmiş. Tüm bunları inceledikten sonra dedik ki bu iş çok önemli bir iş. Sadece bu konuyla alakalı müstakil bir kitap çıkartalım. Hatta bir değil iki kitap çıkartalım dedik. Niye? Birisiyle anlaşılmaz çünkü. İki tane çıkartalım daha net anlaşılsın diye. Bu sebeple de değerli arkadaşlar Temel Esaslar kitabını yazarken, yani itikat esaslarımızı yazarken iki tane kitap yazmaya karar verdik. Bunlardan bir tanesi sadece Rabbimizi tanıtan bir kitap. Sadece içeriği bu olan bir kitap yazacağız inşallah. Çünkü burada mesela yaklaşık yirmi sayfa yazdık. Şu anda yazmış olduğumuz İtikat Esaslarımız kitabında ve diğer konuya geçiş yapıyoruz. Ama ve lakin yirmi sayfa özetinin, özetinin, özetinin özeti mesabesinde kaldı. Çok temel konulardan bahsedebildik ancak. Yoksa bu kitapta ciltler dolusu kitap olacak. Baktık uzayacak. Halbuki biz bu kitabı yaklaşık yetmiş seksen sayfa veya bilemedin yüz sayfa olsun ki yani kolay okunabilsin, kolay taşınabilsin düşüncesi içerisindeydik. Fakat işin içine girince ve yazmaya başlayınca sadece birinci bölümün birinci kısmı yirmi sayfa oldu. Dedik bunu o zaman biz müstakil bir kitap haline getirelim. Ve bu sebeple Rabbimizi tanıtan müstakil bir kitap çıkartacağız. Orada sadece tüm insanlığa Rabbimizi en güzel şekilde anlatmaya gayret edeceğiz. Birincisi bu. Karar verdiğimiz ikinci kitap ise aşk kitabı. Bir de aşk kitabı yazmamız gerekiyor. Bunu fark ettik. Dedik bu kitap yazılmazsa yine olmaz. Onun için bu kitabı yazmamız gerekiyor dedik. Ve iki tane kitap yazmaya karar verdik.